Bağdat'ın üzerinde sabahın ilk ışıkları ağır ağır yükselirken şehir henüz uykusundan tam manasıyla uyanmamıştı. Dar sokaklarda tandır ocaklarından yayılan taze ekmek kokusu ıslak taşlara düşen serinliğin havasıyla birleşiyordu. Dicle Nehri'nin kıyısında sabahın serin rüzgarı yüzlere dokunuyor. Şehrin kalabalığa hazırlanan çarşıları ise henüz sessizliğini koruyordu. Bu sessizlik içinde birkaç genç öğrenci, ellerinde küçük deri kaplı defterleri, kalemleri ve içlerinde büyük bir heyecanla medreseye doğru yürüyordu. Onların gönüllerini coşturan şey yalnızca yeni bir ders öğrenmek değil, o dersin hocasının kim olduğuydu. İmam Ebû Hanîfe. İmam Ebu Hanife'nin ders halkası yalnızca bir ilim meclisi değil, aynı zamanda adaletin, ahlakın ve hikmetin buluştuğu bir mekandı. Talebeler oraya girdiklerinde önce hocanın huzuruna edeple eğilir, sonra sessizce halkaya otururlardı. İmamın siması vakur ve sakindi. Gözlerinde derin bir tefekkürün izleri, dudaklarında ise daima ölçülü bir tebessüm vardı. Onun yanında oturan bir talebe yalnızca sözlerle değil, suskunlukla bile ders alırdı. Çünkü Ebû Hanîfe bakışlarıyla dahi öğüt verebilen bir insandı. O gün medresenin kapısından içeri giren Ebû Yusuf ve İmam Muhammed hocanın en dikkatli öğrencilerindendi. Onlar daha genç yaşlarındaydılar fakat gönülleri ilim aşkıyla yanıyor, hocanın her kelimesini hafızalarına kazıyorlardı. Halkada yerlerini aldıklarında Ebû Hanîfe ağır adımlarla içeri girdi. Talebelerin tümü ayağa kalktı, saygıyla onu selamladı. Hoca selamlarını alıp, "Oturun evlatlarım, ilim yolunda edep her şeyden önce gelir" dedi. O günkü dersin konusu, ticarette doğruluk üzerineydi. İmam Ebu Hanife'nin kendisi de kumaş ticaretiyle meşgul olduğundan yalnızca kitaplardan değil hayatın içinden örnekler vererek anlatıyordu. Öğrencilerine dönüp dedi ki, evlatlarım, bir kumaş satarken eğer üzerinde bir kusur varsa onu gizlemek haramdır. Alıcıya dürüstçe söylenmelidir. Çünkü biz sadece mal satmıyoruz, aynı zamanda kalbimizi ve ahlakımızı ortaya koyuyoruz. Malı kusursuz göstermek için yalan söyleyen aslında imanını zedelemiş olur. Talebeler dikkatle dinlerken içlerinden biri çekinerek elini kaldırdı. "Hocam," dedi. "Peki ya alıcı kusuru bilip de kabul ederse bu durumda satıcı yine de mesul olur mu?" Ebû Hanîfe tebessüm ederek başını salladı. "Hayır evladım, çünkü burada doğruluk ortaya konmuştur. Satıcı kusuru gizlememiş, dürüst davranmıştır. Allah doğrularla beraberdir. Bizim ticaretimizde kazanç yalnızca altınla ve gümüşle ölçülmez. Helal olan her kazanç gönül huzuru getirir. İşte asıl servet budur." Talebelerden bazıları defterlerine hararetle notlar alıyor, bazıları ise hocanın sözlerini ezberlemek için gözlerini kapatıyordu. Halkada öyle bir sükunet vardı ki dışarıdan geçen develerin ayak sesleri bile bu huzuru bozmuyordu. Dersin ilerleyen dakikalarında Ebû Yusuf bir soru sordu.
"Hocam," dedi, "siz bize ticarette doğruluktan bahsettiniz. Peki ya devlet idaresinde, kadılıkta yahut yönetimde doğruluk nasıl korunur? Çünkü insanlar menfaatleri uğruna kolayca haktan sapabilirler." İmam Ebû Hanîfe'nin bakışları derinleşti. Bir an sustu, sonra ağır ağır konuştu. "Evladım, doğruluk yalnızca dükkanda değil, divanda da lazımdır. Bir kadı hükmünü verirken korkuya yahut menfaate kapılırsa Allah'ın huzurunda hesabını nasıl verecektir? Hakikat güneşi gibidir, onu gizlemek mümkün değildir. Eğer bir insan adaletin terazisini eğriltirse bu dünya belki onun hatasını örter, fakat ahiret günü o terazi dosdoğru önüne konulacaktır. İlim ehli adaletle hükmetmeyi bırakırsa işte o vakit ilim kara bir lekeye dönüşür." Bu sözler halkada öyle bir tesir uyandırdı ki öğrencilerin yüzlerinde derin bir hayranlık ve aynı zamanda sorumluluk duygusu belirdi. Onlar biliyorlardı ki hocanın her kelimesi bir hayat ölçüsüydü. Günler böyle geçiyor. Ebû Hanîfe her dersinde yalnızca fıkhın meselelerini değil, aynı zamanda kalpleri de inşa ediyordu. Öğrencileri arasında kimileri daha sonra büyük alimler olacak, kimileri kadılık ve müftülük yapacak, kimileri ise halka doğruyu anlatacaktı. Ama hepsinin ortak hafızasında bir şey kalacaktı. Hocalarının vakar dolu hali, dürüstlüğe verdiği önem, ilmin yalnızca zihinlerde değil, amellerde de yaşanması gerektiği. Bir gün dersin sonunda güneşin kızıllığı medresenin avlusuna vururken Ebû Hanîfe talebelerine dönüp şöyle dedi. "Evlatlarım, ilim bir ışıktır. O ışık, kalbi temiz olmayan birinde barınmaz. İlim öğrenmek isteyen önce gönlünü arındırmalıdır. Çünkü ilim kibrin eline geçtiğinde felaket olur. Tevazunun eline geçtiğinde ise rahmet olur. Sizden ricam odur ki ilmi yalnızca bilmek için değil, yaşamak için öğrenin." Bu sözler talebelerin yüreğine bir mühür gibi kazındı. Onlar anladılar ki ilim yolculuğu sadece kitapların ve ders halkalarının arasında değil, hayatın her anında devam eden bir seferdir. Ve işte o günün sonunda medreseden ayrılan genç talebeler Bağdat'ın dar sokaklarında yürürken artık farklı bir gözle bakıyorlardı dünyaya. Çünkü onlar yalnızca hocalarından ders değil, aynı zamanda bir hayat pusulası almışlardı.